Özer, atıyorum işveren beni işten çıkaracak. beş yüz bin lira da alacağım var benim işverenden. Ama diyor ki bana hayır, ben sana bu parayı vermeyeceğim. Arabuluculukla sana iki yüz elli bin lira vereceğim. Peki bunu daha sonra tekrar alabilir miyim, talep edebilir miyim, nasıl olur?
Bakın geçtiğimiz yıl tam altı yüz bin kişi arabuluculuk anlaşması üzerinden çıkışı sağlandı. Hepinizin başına geliyor artık. Diyorlar ki işveren işten çıkışını yapacağız. Şu gün şu saatte arabulucuya gideceksin. Evrakları imzalayacaksın. E ne alacağım ben? Onu da söylemiyorlar. Arabulucu hesaplayacak diyorlar. Ve gidiyorsunuz oraya. Verdiğiniz örnekteki gibi beş yüz bin lira alacağınız varken iki yüz bin lira arabuluculuk anlaşması evrakı sunuyor önünüze. İmzala diyor. Eğer imzalamazsan seni tazminatsız işten çıkarırım diyor. Hiçbir şey alamazsın diyor. Mahkemelerde sürünürsün diyor. Bir de tehlikeli koddan çıkış veririm diyor. İyice işçilerin kafası karışıyor. Bakın bunun bir çözüm yolu var. Bu tür dayatmalara karşı arabulucu toplantısına yalnız gitmeyin. Yanınızda bir tane arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, onunla birlikte gidin. O tanıklık yapsın. Çünkü Yargıtay'ın son dönemde vermiş olduğu kararlar var. Diyor ki aşırı yararlanma içeren bu şekilde gabin dediğimiz baskı, hile, tehditle alınmış arabuluculuk anlaşmaları eğer ispat ederseniz, irade fesatıdır bunun adı. Eğer ispat ederseniz iptal ediliyor. Aradaki farkı dava yoluyla alabilirsiniz. Ama her şeyde olduğu gibi burada da önemli şey ispat. İspat için de yanınızda bir tanık getirin arabuluculuk görüşmesine. O da ya bulunduğunuz odadan ya da kapı açıksa dışarıdan şahit olsun, duysun.